Merhaba çocuklar. Ee, iyisiyle kötüsüyle bir T Y T, A Y T sınavlarını atlatmış olduk. Evet, şimdi e, biz de T Y T'de ne yaptık, ne yapmadık ona bakacağız. Her şeyin başı sağlık. Sağlık olsun, diğerleri yerine gelir. Evet, şimdi biz e, biz ilk sorumuz neydi? Ona bir bakalım. Efendim, ilk sorumuz burada e, bir deney tüplerin, aletlerin işte onları bize sormuştu. Ama biz bunu e, efendim yayınlarken ya hocam ya bunları niye yayınlıyorsunuz diye e, çocuklar o zaman biraz e, ithamkar olmuşlardı. Ama bugün bakıyoruz sınavda, evet bakın büret çıkmış. E, şunun sesini de aça- açayım.
Buraya açtığımızda efendim balon
Evet. Balon joje, evet. Balon joje.
işte dememek.
Evet.
Efendim balon joje, işte gördüğümüz gibi balon ama uçlarında ne vardır?
Joje ve <clears throat>
Böyle sivri sivri boruları vardır.
sivriydi.
İşte bunun adı balon joje.
Evet, bu da gördük birinci soruda efendim.
Büret gördüğüm
Bu evet gördük. Balon joje ve pipeti de anlattık. Aa, aynısını güvenlik uyarı işaretleri Galipçe kimyada bakabilirsiniz. Evet, şimdi ikinci sorumuzda da yine aynı şekilde Rutherford e, olayını açıklamıştık Müslüm Gürses'le beraber. Evet, şimdi de Rutherford'da bakacağız sevgili çocuklar. Rutherford atom modelini sormuşlar. Rutherford modeline göre. Evet, biz de burada aynı şekilde Rutherford'da ne demişiz? Atom büyük boşluklardan oluşur. Ee, tabii ki atom merkezinde pozitif yükler oluşturduğu çekirdek, bunu ilk defa çekirdekte atomdan bahsetmiştir. Burada e, bizimki de aynı, ancak ikinci atomla elektronlar orbitalde bulunur. Oysa bu modern atom teorisine aitti. Yani hatta biz orada ne demiştik?
Evet, ne var? Elektron var.
Evet.
Elektron var. Ee, efendim proton var.
Proton. Evet sevgili çocuklar, böyle bu şekilde de gösterseler yani sorularda.
Şimdi e, işte orada e, Rutherford atom modelini gördük. Hatta bunun e, burada e, bunun öğrencisi buna bir hainlik ettiği için nötronu aslında Rutherford bulmuştu demiştim ben. Yani kendim bilgim, bu herhangi bir şeyde yazmıyor. Bulmuştu diyordu. Bunu on yedinci dakikada Müslüm Gürses, sanatçı olan Müslüm Gürses'e sormuştu. On yedinci dakikanın yirmi sekizinci saniyesinde. E, adını sen koy demişti. O da adını koyamadan vefat etmişti ama e, efendim şeyde Chadwick'te öğrencisi maşallah yapacağını yaptı yani. Evet, şimdi bunu yine durduralım. Çünkü reklamlar çıkmadan öbür soruya geçelim. Yani gördüğü gibi burada da Rutherford atom modelini baya baya bütün şeylerle özetlemişim. Evet. Dördüncü T Y T sorusuna da gelirsek sevgili çocuklar, burada e, nedir? E, elementlerden oluşmuş. Buradaki dördüncü soruyu da getirelim. Evet. Hayır, üçüncü soru. Özür. Evet. E, üçüncü sorumuzda bakarsak K, L ve bizimdeki dört, oradaki üçü. Buradaki bizdeki kimya T Y T denemesinin son düzlük soruları ikideki, e, yani son T Y T denemesi iki son düzlük sorulardaki. İkinci sorumuz burada da T Y T'nin üçüncü sorusunda, yani etkileşim türlerini sormuşlardır. E, eğer indüklenmiş dipolsa apolardır. Polarsa e, mutlaka farklı ametaller arasında oluşmuştur. Ya iki tane ya da üç tanedir. E, burada e, görüldüğü gibi bizdeki aynen etkileşim dipol dipol indüklenmiş dipol, London polar kovalent, yani bunlardan sormuş. Bu bilgi de aynı soru. Tabii ki burada e, işte indüklenmiş dipol kimdir? Neon H iki O. Bizde de indüklenmiş e, dipol kimdir burada? C ikidir. E, evet. E, burada e, görüldüğü gibi birebir soru e, içerik olarak aynı ama tabii ki e, şeyler, simgeler farklıdır. Bunu hemen durduralım. Öbürüne geçelim. Evet, e, bizdeki dokuzuncu sınıf e, Sıvılar ve gazlar hal değişim grafiklerle ilgili e, soru sormuşlar. Efendim burada da yine nedir? Bakın e, açık bir kapta her sıcaklıkta. Biz bunu her zaman söylüyorduk. Sıvılar her sıcaklıkta sıfır santigrat derece bile sıvı buharlaşır diyorduk. Efendim e, hocam diyordunuz hani burada nerede? İşte şuradaki e, bilgileri de verirsek sevgili çocuklar, görüldüğü gibi burada e, hangisi yanlış sormuş? Etanolün denge buhar basıncı içinde bulunduğu kabın hacmine bağlıdır. Oysa bakınız bakınız biz burada ne demişiz?
Ee, efendim suyun da asfaltın daha ama da ise her yerde buharlaşma.
Kırmızıyla göstermişiz. Bak buharlaşma her sıcaklıkta da ve e, her yerde de e, kaynarken olur. O ayrı. Tabii e, kaynama sıcaklığı her sıcaklıkta olmaz. Saf maddelerin belli bir vardır. Bakın biz burada ne demişiz? Not hacmine bağlı değildir. Yani ne kadar işte e, atıyorum bin metre küp sıvının e, da aynı cins bir sıvının da bir mililitre sıvının da e, nedir? E, buhar basıncı aynıdır. Ama burada ne demiş? Etanolün denge buhar basıncı içinde bulunduğu kabın hacmine bağlıdır. Hayır, hacme bağlı değildir. Eğer o buharlaşma olsaydı doğrudur. Buhar, buhar basıncı ayrıdır, buharlaşma ayrı. Buharlaşırken sıvı yayvan kapta daha çok hızlı buharlaşır. Onu bu, bu konuda yine anlatmışım. Evet, bu konuda yine anlattık. Ama bize şu anda lazım olan o değil. Bu. Yani her türlü bilgi var. Şimdi diğer bir soruya geçelim. Bunu hemen durduralım. Evet. Burada da yine diğer bir mol sorumuz. Mol sorumuz. Sevgili çocuklar, onu da bir açarsak. Evet. Şimdi buradaki mol sorumuz. Yani biz molünü bulacağız. Ben bunda iki tane örnek vereceğim. Burada bir tanesinde ne demişim biliyor musun? Ne demişim bakınız.
Sevgili çocuklar, üçüncü sorumuza geçerken bu soru iki yılda bir, üç yılda bir mutlaka gelmiş ya. Baktım böyle bir araştırdım.
Ha, iki yılda, üç yılda bir gelmişse öyleyse biz de sevgili çocuklar ne yapacağız? Biz bunları e, sizlere sunacağız. Şimdi bunu durdurup bir tane daha aynı örnekten bir yer daha göstereceğim ben size. Şu anda bunu durduralım.
Evet, şimdi bu soruda da bakarsak bir mol sorusunda yani aynı, bakınız şu on dördüncü bizim on dördüncü soru buranın da görüldüğü gibi e, kaçıncı sorumuz burası? beşinci sorusu. T Y T'nin beşinci sorusu, kimyanın beşinci soru tabii. Burada on iki nokta sekiz gram verip ondan sonra bak molünü bulacağız. Daha sonra içinde oksijen arayacağız. E bu da aynısını yapmış zaten. Oksijen atomu sayısını aramış. Bakın bizde de burada ilk önce o verilenin molünü bulalım.
Gram e, kükürt dioksit bileşiğiyle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Ben hemen kükürt dioksitin molünü bulayım ki bu işlemi yapalım. Verilen soruda M bölü M A ise M yani mol, soruda verilen ağırlık on iki nokta sekiz.
sekiz.
Ben biliyorum S O ikinin altmış dört gram olduğunu biliyorum. Siz de tabii bulursunuz. Bir tane.
Yani orada sevgili çocuklar molünü bulacağız. Burada da gramda molünü bular, buluruz. Efendim tanecikte molünü buluruz. beş nokta altı gram normal koşullardaki şartlarda da molünü buluruz. Oksijen atomunu e, sayısını buluruz. Yani içerik olarak aynı sevgili çocuklar. E, diğer bir sorumuza geçelim. Evet, diğer bir sorumuza geçelim. Evet, burada da bir e, efendim yüzde derişim sorusu vardı. Biz de yüzde derişimi bütün sınavlarımda verdim bu sene. Bütün sınavlarında hem ara sınavlarda deneme burada yapmıştık, hem orada hem de e, konu anlatımlarında olsun, yani ne bileyim okul sınavlarında olsun, her zaman yüzde derişimi bulmayı e, formüllerle ya da ne bileyim matematiksel olarak göstermiştik her iki yolda da. İşte burada seksen gram atıp e, kırk gram çözünüyor. Biz ne demiştik? Çözünmeyen çözeltiden değildir, bizden değildir diyorduk. İlla çözünecekse. Burada da e, yüzde derişim nedir? Bir dinleyelim.
Neydi? Çözünenler çözücünün kütlesi. altmış gram tuz çözünürse doksan gram da su vardı. yüz elli gram çözelti kütlesi eder. Bu kadar basit.
Evet, bu kadar basit. İşte görüldüğü gibi yüz yirmi gram su, e, kırk gram da e, tuz olursa yüz altmış gram. E, kırk bölü yüz altmış çarpı yüz, o da kırk çıkar değil mi sevgili çocuklar? Ya dedim ya, ben bunu defalarca e, sınavlarda sormuştum. Evet, şimdi hemen bunu durduralım. E, çünkü araya reklamlar, diğer videoya geçiyorum, reklamlar geliyor. Primer mi ne, ona geçersek inşallah reklamsız da olur. Böyle bu şartlar altında ancak yapabiliriz.
Evet sevgili çocuklar, burada e, T Y T'nin son sorusunda da e, biz hatta bu hidrojen florüre ne diyorduk? Bu konu anlatımında da var. Hidrojen flor, e, flor e, benim kimya öğretmenim İsmail Yılmaz'ın dilinde söylüyorduk. Cam yiyen asit diyorduk. Camı yer böyle. Çatı, valla Galip Varlı mı demişti bunu. O da benim kimya öğretmenim İsmail Yılmaz mı tam şimdi hatırlamıyorum. Ya, <laughs> yanlış olmasın. Ben İsmail Yılmaz'a e, daha çok böyle ne bileyim biraz da sempatik gör, sempati duyduğum için belki onun ismi ilk olarak geliyor. Belki de Galip Varlı da bunu demiş olabilirdi. Evet, şimdi cam yüzeyini aşındır, cam yiyen diyorduk bunu hep yıl boyu hep demiştik böyle. Tabii ki bir asit sodyum hidroksit ile tepkime verdiğinde tuz ve su oluşturdu. Bunu nötrleşme tepkimesine verdik. Biz burada yanlış yere aktif metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı oluşturur. Bakın şu yukarıda hepsinde aktif metallerle hidrojen gazı. Hatta sınavda da bunu sordum. Ee, efendim şimdi en sondaki yirmi beş saniyede pH değeri yediden büyüktür. Oysa biz ne demişiz?
Bir de var. A Y T'de sorulur. Asit baz çözeltileri için. Bakınız buraya dikkat edelim. Asitli kırmızıyla yazmışız. Bazı da e, maviyle. E, hidrojen iyonu hidroksil, yani asidik ortamda hidroksil iyonundan büyüktür derişim. Bakın bu köşeli parantez derişim demek. Demek ki
Yani sevgili çocuklar, ben burayı siz uzatmayayım, zaman zaman pH ise hidroksi e, yani ortam asidiktir. pH yediden küçük ise ortam nedir? Asidiktir. Tabii ki yukarıda mavi turnusol kağıdını, hatta ben kağıdı dediğim için bazı zamanlarda ama düzeltebiliyorum da onu, e, kağıdı da diyorum. Ama <laughs> boşluğuma gelince kağıdı da diyorum. Mavi turnusol kağıdının rengi kırmızıya çevirirler. Hatta turnusol kağıdını kırmızıya çevirirler deseler yine doğrudur. İlla mavi turnusol kağıdını değil, turnusol kağıdının rengini e, kırmızıya çevirirse yine o asittir. Öyle o bilgi de doğrudur. Aktif metallere tepkimeye hidrojen gazı çıkar. Hatta e, yukarıda e, aktif metallere hangisidir diye e, onu da söylemiştik. Kimdir? E, Ali Galip yani gümüş A G, Hacı Galip yani cıva, e, Cunda'ya e, bakır. Bunların haricinde tabii ki bir de asil soy metaller var. İşte A U ile P T, altınla e, platin. Bu beş metalin haricinde hepsi aktif metal. Hocam amfoter, amfoterler de aktif metaldir. Yeter ki siz aktif metalleri bu e, soy metalleri, yarı soy ve soy metalleri bilin. Diğerleri hepsi aktif metallerdir. Sorular bunlardan ibarettir çocuklar. Hiç moralinizi bozmayın. Ee, Olacağı yerine kadar varsın ki siz elinizde geleni yapmışsınızdır mutlaka, öyle düşünüyorum. Şimdi e, güzel bir tatil yapın ama bundan sonra hazırlanacak olanlar lütfen Galipçe'yi ihmal etmesinler. Görüyorsunuz biz birebir, yani yüzde yüz aynı olacak zaten bir, öyle bir şey yok. Fakat bunun benzeri sorular soruyoruz, bilgiler taratıyoruz. Ha, sadece Galipçe'de hazırlanan birisi T Y T'de kaç yapardı? Sadece yedi tane yapardı. E zaten hocam yedi tane <laughs> soru var. Lütfen dalga geçer gibi konuşma demeyin. Ben de şaka yapmaya çalışıyorum. Ne yapayım böyle? Tamam mı? Hadi Galipçe'de kalın.